Peki Fotoelektron ne yapıyor? Fotoelektron firmamız her şeyden önce keşifle işe başlar. Yani ben çatıda, arazide ya da herhangi bir yerde, güneşin olduğu herhangi bir yerde elektriği nasıl üretirim ve bu ürettiğim elektriği nasıl kullandırırım ve bu süreçte orada şebeke var ise şebekeyle uyumlu olarak nasıl çalışırım ya da şebeke yoksa aküleri kullanacaksam bunu ne şekilde, hangi oranda, kaç kilowatt saat ve nasıl yapmalıyım? Dolayısıyla bütün bunlarla ilgili bir düzine önemli husus var ve soru var. Bunları cevaplamak için yerine gidip önce keşif yapmamız esas. Keşif yaptıktan sonra mühendislik ekibimiz bu konuda bir bütçe ve bir hesaplama yapar. Nedir bu bütçe ve hesaplama? Kaç kilowatt saat elektrik üreteceğiz? Kaç kilowatt saat elektrik tüketiyorsunuz? Yatırım maliyeti ne kadar olacak? Hangi ürünlerden ne kadar kullanacağım? Kaç adet güneş paneli kullanacağım? Kaç adet invertör? Kaç adet akü kullanacağım? Bunlar çok önemli kriterler. Şimdi bu kriterler de neye bağlı? Kaç kilowatt saat elektrik üretip tükettiğimize bağlı. Yani her şey kaç kilowatt saat enerjiye ihtiyacımızın olduğuyla ilgili. Şimdi bir tüketici olarak kaç kilowatt saat elektrik tükettiğinizi siz biliyorsunuz. Bu bilgiyi bize verdikten sonra biz güneşten günde, haftada, ayda, yılda kaç kilowatt saat elektrik ürettiğimizi de biz biliyoruz. Bu ikisini doğru şekilde çakıştırmamız çok önemli. Güneşten Türkiye ortalamasında konuşursak İstanbul'dan Antalya'ya kadar olan çizgi üzerinde 1 kilowatt kurulu güç, yani bugünün teknolojisiyle 2 tane 500 wattlık güneş paneli bir yılda İstanbul'da 1400 kilowatt saat, Ankara'da 1500 kilowatt saat, Antalya'da ise 1600 kilowatt saat enerji üretiyor. Bunun finansal bugünkü değeri nedir diye hesaplayacak olursak basit bir şekilde kilowatt saat enerjiyi bugün konutlarda ve ticari tesislerde 2, 2,5, 3 liraya tüketiyoruz. Yani dolayısıyla 1 kilowattlık bizim güneş panelimiz ortalama 1500 kilowatt saat enerji ürettiğimizi düşünürsek Bize her yıl ürettiği finansal değer, ekonomik değer 3000 lirayla 4500 lira arasında değişiyor. Yani 1 kilowatt kurulu güç bana ortalama 1500 kilowatt saat ve dolayısıyla bana ortalama 3000 liralık ya da 4500 liralık elektrik üretiyor bugünün rakamlarıyla. Yani Haziran 2022 dönemi için konuşuyorum. Peki yatırım maliyetimiz ne kadar? 1 kilowattlık bir güneş panelinin yatırım maliyeti aküsüz sistemlerde ortalama 1 dolar. Bu da yine bugünün rakamlarıyla 17,5 lira. Yani dolayısıyla benim 17.500 lira yatırım maliyetim var. Senede kazandığım 3000 lirayla 4500 lira arasında gelir var. Dolayısıyla benim yatırımım 4, 5 ya da 6 yılda bana geri dönüyor. Tabii bu aküsüz sistemler için. Akülü sistemlerde ne var? Akülü sistemlerde enerji bağımsızlığı var. Gündüz depolayıp gece tüketme imkanı var. Şebekeyi jeneratör gibi kullanma imkanı var. Şebekenin olmadığı yerlerde de 24 saat enerji üretme, depolama ve kullanma imkanı var. Güneş elektriği sistemlerinde kullandığımız ya da kullanacağımız aküler son derece önemli. Bunların son nesil elektrikli araba akülerinde kullanılan lityum demir fosfat ya da nikel, magnezyum, kobalt olması bizim için çok çok önemli. Çünkü kullanım ömrü en az 10 sene olmalı. Bizler en az yaptığımız sisteme 5 yıl garanti vermeliyiz ve bakım işletme sürecinde bu döngüleri takip edebilmemiz çok önemli.